<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yepyeni muhteşem bir video ile beraber izleyeceğim. Arkadaşlar çok ama çok üzgünüm. E, sözümde duramadan pazartesi günden itibaren video atacaktım. Olmadı. Dersler yoğun. E, onun için maalesef yapamadım. E, olsun. E, bir haftayı tamamlamaya çalışacağım. yedi gün yedi gün içerisinde yedi günün serisi gelecek. E, Brawl Stars'ın Melekler ve Şeytanlar adlı e, yeni bir etkinlik çıktı arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Bu etkinliği oynayalım dedim. E, meleğim şu an. Meleği şey yaptım, istedim, güzel. Bu arada bir ihtimal e, adı ne? Kara Melek Edgar. Kara Melek Edgar'ı alabilme ihtimalim var arkadaşlar. Neden? Şu dördünü al, üçünü aldım yani. Şu da var işte, dördünü aldım. Dört tanesini aldım. Ee, şu kadarcık bir şey kaldı diyelim. Umarım alabilirim bunu. Alamazsam da bir şey olmaz. Yani yirmi gün var daha. Alırım herhalde. Neyse arkadaşlar, ruh toplayıcı. Böyle bir oyunumuzu oynayalım, şuradan bir başlayalım. Ee, baştan söyleyeyim arkadaşlar. E, iki abonemi kaybetmişim. iki yüz kırk abonem olmuş şu an. Arkadaşlar çok ama çok acil. Çok ama çok acil diyorum. Acilen on takipçi lazım. Hemen on abone. Hemen istiyorum on abonemi lütfen arkadaşlar. Çok ama çok istiyorum ve istirham ediyorum lütfen. Efendim e, videomuz on dakika sürecektir. E, keyifli izlemeler diliyorum. Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada arka planda biraz ses çıkabilir. E, bilginize. Lan ben ne yapıyorum? Allah. Allah kahretmesin. Ay. Ben oyunun amacını unutmuşum, pardon. Devam. O botçuya bak neler yapıyor beyler. Evet. Şu Brock'u alırım ben bu arada. Bence. Abi Poco git. Poco git.
Ay ben senin. Neyse. Bir yenme kaldı. Onu da alın arkadaşlar. Güzel. Çok bir <laughs> işe yapmasam da yine de aldık hocam. Bence iyi. Aha bir şey mi geliyor? Tabii ki de gelmiyor. Kutuya ne gelecek? Sıradaki maçımıza geçiyoruz beyler. Geldim beyler. Hadi bakalım. Abi Squeak oyna lütfen. Sana ihtiyacımız var. Bu arada bu karşı takım bizi yenebilir. Onu da söyleyeyim. Oha be Emz. Abi. Yapma lütfen. Emz yapma öyle şeyler. Yaramazlık yapıyorsun. Hadi bakalım. Lan yürü. Allah. Eh be. Eh be Colt. Eh be Colt. Abi Squeak'ın attığı şeye bak. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. İşte. Evet. Güzel. Kazandık. Devam edelim. Devam. Bu sefer ee, atlama videosu yapmayacağım. Direkt girelim maça. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah kahretsin ya.
Bu alınmıyor muymuş ya? He. Tamamdır. Arkadaşlar arada konuşmayı unutuyorum bu arada. Oyuna bayağı iyi odaklandığım için. üçe ikiyiz şu an. Bakalım kim alacak. Bu arada yani cidden hakkınızı helal edin. Ay ben senin. Yani o kadar söz verdim, videoyu da atamadım. Attığım güne bak. Eyvah. Yandık babacığım, yandık. Hayır ya. Hayır ya. Hayır abi ya işte. Bu hiç olmadı. Bu hiç ama hiç olmadı. Karakter değiştirsem mi? Değiştireyim. İyi olur değiştirirsem. Hızlı bir şekilde Spike'ı alıyorum. Evet. Son iki maçımız kaldı gibi gözüküyor beyler. on dakika sınır süre koydum. Hadi bakalım. Ne olacak? Dersler yoğun beyler, ne yapayım ya? Hadi bir coşturun bari, bir takip falan alayım. Bir abone bir süre hadi. Biraz daha abonelik alayım. Söz size yirmi dakikalık güzel videolar gelecek. iki yüz elli abone özel video olmayacak gibi. Abone sayısı artsın lütfen. Yalvarıyorum sizlere. İyi onu ya bari. Sağ ol canım, canlar veriyor bana bak. Artı beş yüz veriyor. Devam ediyoruz. Eyvah. Güzel. Şunu kap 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 kap. Kap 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 kap. İşte bu. İşte bu hocam. Tamamdır. Güzel, hızlı bir şekilde maçlarımızı almaya devam ediyoruz. Bakayım. Ee, kaç tane? Bir biletim kalmış. Umarım yenebilirim. Güzel bir sonumuz olur. Böylelikle. Hadi bakalım. Kesin yenemeyeceğim gibi duruyor ama olsun. Şansımızı deneyelim. Bu arada Edgar Altın ikiye geldim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Edgar'ın serisi gelmeye devam edecek. Bayağı tutmuştu o seride.
Ah be, yenildim. iki bir. Çekişmeli ilerliyor bu arada. Umarım yenilmeyiz. İnşallah. Güzel. Olsun olsun. üç iki. üç üç. Yanmayalım lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Güzel. Güzel. Yendik, işte bu. İşte bu. Biletlerimiz heba olmadı beyler. Umarım güzel bir şey çıkar ya Rabbim. Amin. Tabii ki de güzel bir şey çıkıyor. Evet. Alıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yapabildiğim kadar yaptım bir video sizin için. Ee, videoma like atmayı, abone olmayı, hiç olmazsa yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bye bye. Çok sevdiğiniz Minecraft serisi devamı geliyor. Unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz.